Çıkıyor mu? At bakayım taşı.
Abi beyler şu eve hasar vermeyin, gözünüzü seveyim ya.
Valla giriş yeri de yok ki düzgün. Atlayacağız mecbur. Şuraya bak.
Tamam, güzel, helal be.
Nereden? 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 Oğlum buradan ne ya?
Sığarız oğlum.
Neyse.
Ruling Films'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bu eski tarihli bir yere gireceğiz. Gizemli bir yer. E, ve üçüncü arkadaşımız hoş geldin Enes bu arada. Yeni katıldı ekibimize ve kameramanımıza. Şurayı gösterelim arkadaşlar. Buradan girmesi imkansızdı. Şurayı şöyle açmak zorunda kaldık. Öyle girdik içeri. E, cidden tehlikeli bir yer. Bakalım içeride böyle dolaşacağız, odaları tanıtacağız falan.
Ver kanka selamını. Şöyle içeri doğru bağır.
Selamünaleyküm. Biri var mı? Boş galiba ya. Bu arada yağmur <laughs> Kapıyı çalıyor.
Ha?
Baksana. Hey!
Çıkar çıkar. Ek, ekstra. Ekstra var.
Mont var, ayakkabı var. Gel gel.
Köpek kulübü şömine gibi bir şey.
Ya köpek kulübü aynen şömine ya.
Şömine zaten bak. Var diye var.
İyi, içim rahatladı en azından, köpek yok ya. Şöyle yavaştan içeri doğru girmeye başlayalım. Gel.
Bir daha ver kanka. Ver ver.
Selamünaleyküm.
Boş. Boş mu? Ne yapalım?
Hey! Evde birisi var mı? Gir gir. Boş. Ne bir şey alalım en sadece ya. Birisi çıkarsa enseleri takalım.
O kadar selam verdik, a- a- almıyor. Vallahi sopa alalım bir tane. Sesler geliyor da.
Çat sesi geldi ama.
Ha ha şey yandaki şeylerden. <laughs> Yandaki şeylerden geldi.
İşte oynayan şeyler.
Ya Bilal Hancı. Kanka zorlama istersen.
Çektim herhalde ya.
Abi çektim.
Abi şu pat sesi bir yerden nereden geliyor?
Peki başka yerlere de bakalım. Başladın mı?
Başladı.
Evet arkadaşlar bir iz daha bulduk. Üst kata da var böyle. Üst kata da gireceğiz. Önünüze kim çıkarsa vurun beyler. Camlar var. Ses geliyor ama.
Sesler geliyor yukarıdan da.
Selamünaleyküm.
Kimse var mı? Köpek falan çıkmaz inşallah.
Biz dostuz. Beyaz bayrak.
Aynen biraz ben. Şöyle gel şurayı çek.
Şekillere bakmak istiyorum.
Tabii.
Çorbalar var.
Evet, rakı bira falan içiyoruz.
Sanırım sahipli.
Sahip ya.
Kanka şöyle geçeyim ya.
Tamam. Bir tane flash bellek gibi bir şey var burada.
Aa.
Tamam. Ne oldu?
Ses geldi. Kapı sesi geldi ya.
Kapı sesi geldi.
Duymadım mı?
Ya rüzgardan olmasın?
Olabilir.
Rüzgar rüzgar olur.
Hı?
De yani. Girelim mi tekrar?
Abi. Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Allah.
Gerçekten de korku evi gibi oldu burası.
Tabii ya. Ünlenir burası yakında zaten.
Ha?
Şöyle şuralara Şişli Endüstri Meslek.
Bunu hangi okulda okuyorsunuz? Burayı nasıl geçeceksiniz siz?
Ben buradan geçiyorum.
He.
Ee, otobüse falan.
Okula gelirken buradan
Aha.
Ama montajını yapacaksın değil mi bunun ki?
geçiyor otobüsü.
Ses kısıtma falan
Yapacağız yapacağız.
Aha.
filan. Baksana şu karşı evlerde de var ama var ya.
Oralar da boş.
Üç, üç tane yer var.
He?
Üç tane yer var burada. Arkasında bir de şurası var. Bir de burası.
Ya girelim hadi, bir şey olmaz ya.
Aynen. Gel.
Video çekiyoruz. Kimse var mı? Kimse var mı?
Yok abi. Rüzgardan geliyor olabilir ya.
Lütfen bizi korkutma. Rüzgar çarpmış. Biz niye korktuk ki ya?
Rüzgar mı çarpmış?
Seni seviyoruz.
Şurası çok tehlikeli.
Ben oraya çıkmam.
Ben de çıkmam.
Ben ne alaka
Orada bir şeyler var ya.
Bir şey yok, yok. Ayakkabı var iki.
Dur dur dur.
Hı.
Ev geniş bayağı.
Kapı sesine bak ya.
O değil de gelmeden önce Tikkin'i izledim ha.
Hadi be.
Yemin ederim.
<laughs> Sen tam donanımlı gelmişsin ya.
Tuvalet.
Oğlum çok kullanılıyor. Gelin bir şey yok.
Sen girme yine de fazla ya.
Telefon kılıfı var.
Hem daha iyi.
iPhone'la.
Tamam tamam. Burayı.
Ama bir tane kutu var lan.
Çek kısaca, fazla bakma.
Eski kıyafetleri var.
Kutu buldum. Kanka fazla dokunma ya.
Krem mrem var. Gelin şöyle çıkalım da arkaya doğru.
Gel gel gel.
Askılıklar var. Yeni askılık var. Şuraya bakalım.
Bot var.
Var da var. Üst kata çıkacağız hadi. Üst kata çıkma. Korkmayın.
Üst kata çıkılmaz ya.
Çıkılır bence. Şuraya bakalım ya. Buraya oda var.
Yok yok fazla girme oralara. Burası çünkü berbat. Ayağımıza bir şey falan gelir.
Çökme ihtimali de var.
Üst kata.
Tabii.
Şu neymiş ya?
Bismillah.
Üçlü priz.
Kanka dokunma, elektrik falan var.
Üst kata var mısınız?
Üst kat.
Üst kat çok riskli ya.
Bir şey olmaz ya.
Tamam beyler. Önden Emre sen kameraman olarak bir de sen git önden.
Şöyle kanka.
Enes sen üçüncü kişi olduğun için kanka. Ben önden. Evet.
Arkadaş sağ olsun bize çok yardım yardımcı oldu.
Ben de sizin sayenizde giriyorum.
Aynen, teşekkür ederim.
Yoksa ben de hayatta giremem buraya.
Beyler e, önden biraz.
Kaç yıldır burada? Sen burada mı oturuyorsun?
Aynen.
Kaç yıldır buradasın? Bak dikkat, buralara çok dikkat.
Ben de beş yaşından beri buradayım ama ben böyle ilk defa giriyorum biliyor musun? Sizin sayenizde o da. Şurada kutu var.
Biz de senin sayende giriyoruz abi.
Aynen, yoksa biz bu kadar gelemeyiz.
Şu an bir şey söyleyeyim mi?
Dur.
Sömürmeler gibi bir şeyler var burada.
Şurası kapı ya.
Neler var?
Gizli bölme.
Ve çıkalım, biz çıkalım.
Aynen aynen aç.
Benim biraz.
Aç aç aç. Aç aç.
Ya da yeniden tekrardan giriş yapalım buraya. Giriş açılmıyor mu?
Yok yok gerek.
Vallahi uğraştık bu kadar.
Aynen ben şurada. Gerçi aşağı katta ışık vardı ya. Ben biraz açayım arkadaşlar. Şöyle. Sen de kanka. Benim flash var.
Var mı? Değişik parçalar var. Fark ettiniz mi?
Aynen.
Dur bak.
Bunlar ne ya böyle kırmızı kırmızı?
Bir şey mi satmışlar burada?
Bak Enes ya.
Bunlar ne böyle? Ayakkabı parçaları.
Bilmiyorum. Şuraya baksana. Şunun içine bak. Oo, mezar gibi bir şeyler.
Oo, şuraya hepsi almış. Gel gel gel. Gel, o küflenmiş burası. Örümcek ağları.
Şu an eski bir gazete.
Gel gel yavaş.
Şu gazeteyi alsak mı?
Yok.
Alsana o gazeteyi.
Şuraya çok örümcek ağı oldu.
Evin çökme riski var.
Şuraya bir vursanıza sopayla, şu örümcek ağını.
Zaten kalmadı. Evet. Bayağı bir eski gazete.
Bu çok eski bir gazete herhalde. Suçlu kim diyor.
Baya. <laughs>
Değişik şeyler var.
Yalnız ev on numara ya.
Şöyle bir dakika, şöyle bir ben şöyle tutayım.
Ha oho.
Çok eski bir haber.
Çok çok. Tamam çıkalım artık, çökebilir çünkü. Çökerse ölürüz ya.
Şuraya bakayım ya.
Oo.
Oo ya.
Tuvalet. İkinci tuvalet.
O değil de her yerde tuvalet var.
Aynen. Köşk demek ki bu zamanında.
Gel. Şuraya bak.
Baksana. Tiner şeyleri de var.
Aynen.
Tinerciler.
Aynen tünel şeyleri var yerlerde.
Şimdi mekanı
Orası kapatmışlar nedense bilmiyorum.
kapanma sesi vardı ya az önce.
Biz yavaş yavaş inelim.
Aynen inelim.
Orada gitme gerek.
Aynen.
Gel.
Emre tek tek.
Ayaklarımız kayar, dikkat edin.
Şuraya dikkat.
Bir dışarı başlayalım.
Aynen dışarıya da bakalım bir.
Dışarıda yerler var. Alıştın mı?
Vallahi ilk video. Oho.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kenan.
Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum da her yerde tuvalet var. Burada
Değil mi?
Aynen.
da tuvalet var.
Üçüncü tuvalet değil mi?
Ha, aynen. Şu an gördüğümüz üçüncü tuvalet. Arka tarafa doğru bir şeyler var.
Şurada bir sandalye mandalye.
Ha? Farklı şeyler var. Aynen. Bence arkaya doğru dolaşalım.
Aynen arkaya gidelim. Ne? Köpek çıkarsa yapacak bir şey yok. Kaçık. Aa, şu daha deminki tuvalet galiba değil mi?
Aynen tuvaletin kapısı.
Galiba.
Bence çekiyoruz şu an.
Değil mi?
Burayı.
Evde editleriz falan.
Aynen aynen.
Bir arkadaş daha var, montajcı. Volkan Mermer'e selam olsun.
Lanetli mi burası? Evet arkadaşlar duyuyorsunuz. Ee, burası lanetliymiş. Yangın neden çıktığı belli olmuyormuş. Bakıyoruz. Yangın çıkmış ama neden olduğu bilinmiyor yani.
Oo, burası dört oldu. Bu tuvalet daha dört.
Dört tuvalet, bir şömine.
Dış tarafı kapı açılmıyor. Kapı dış tarafı.
O zaman bir şey olabilir.
O zaman
Geç Emre geç. Sen geç Allah.
Burası banyo.
Geç geç geç.
Burada kırılmış.
Arama kar girdi ya.
Buraya girmiş oldu. Biri var mı?
Buraya girmek yani. Ya buraya da sonra bakarız herhalde.
Biri var mı? Gelmişken gir. Yok yok gel. Hadi beyler. Biri boşuna demedik.
<laughs>
Oo.
Flash flash yap.
Şu karısı ölüyor sonra yeniden diriltiyor, onu mu izledin?
Burası
Karısı cinler tarafından diriltiyor.
Yok. Hani bu çocuk çocukluğunda annesini babasını alıyorlar.
O üç. Aynen üç.
Daha sonra hani kadın evin içine giriyor, onları son dakikada öldürüyor ya.
Ha. Aynen aynen.
Anne, baba, anne, kardeş.
Aynen aynen. Hatırladım.
bir şey diyeceğim, burası şey olabilir.
Ha?
Sahipli galiba ya.
Aynen kapıyı falan düzgün kapı.
Ne?
Burada yaşayabilirler. Ama kapatırlar kapıyı rahat rahat.
Aynen. Rahatsız etmeyelim ya. Gel gel.
Allah çok iyi olacak. Ne?
Çekiyorum arada.
Gel şurada bir tane havuz var. Oraya da bir şey.
Havuz mu var?
Aha.
Aynen havuz var.
Havuz tehlikeli ya.
Dolmuş bile.
Allah.
Şurada bitirelim işte.
Aynen.
Kanka şurayı bir de fotosunu çeksene havuzun.
Camı bir taş atalım mı?
Yok aman. Eve dokunma.
Dur. Şuraya ya. Ama bak orası bak hep şey yapmışlar bak.
Burada da bir şey var ha.
Oraları hep kapatmışlar.
Kapı var değil mi?
Büyük bir ihtimalle burada, burada gerçekten yaşayan var. Yani yaşayan dediğim tinerci olur, şey olur vesaire.
O ne lan?
Burada bak bir tane daha mavi bir şey.
Bak
Bu da tiner ya. Aynen. Araba temizleme şey tiner işte.
Ne?
Bu evin tarihi de böyle arkadaşlar. Lanetli ev. Havuz falan var. E, dört tane e, tuvalet çıktı. Garip ya.
bir evden dört tane kişi mi sıçıyor? Ne yapıyor?
<laughs>
Ya saçma değil mi sizce? Dört tane bir evde beş altı tane
Saçma tabii ya.
Şuralar kirlenmiş.
şey var.
Hadi iki tane olsa neyse.
Şuradan girelim gel.
Yok ya.
Şurada, şuradan dolaşıp bitirelim.
Aynen. Dolaşıp gideriz düşünürüz sonra çıkarız.
Şuradan.
Burada girmedik. Oraya girmedik tamam.
Bu kadar yeter ya herhalde. Yavaş.
Aman.
Mavi tiner var bak.
Ha şey siyahiymiş Emre.
Kara tiner var.
Saray.
Aa bak mavi tiner var.
Sen mi attın lan? Dostum.
Hadi atlayalım mı şuradan?
Tamam, videoyu bitirelim burada, atlarız zaten. Arkadaşlar buradan hiçbir türlü çıkış yok, sadece ya atlayacağız ya da şu daha demin girdiğimiz yerden çıkacağız. Ev lanetli, kendi kendiliğinden yanmış. Evi tabi daha çok araştırma fırsatımız olacaktır. Araştıracağız. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Daha çok böyle video gelmesi için takip edip beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.